Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Ee, kanalımıza, videomuza tekrar tekrar hoş geldiniz diyelim. Ee, bugün sizlerle birlikte sevgili Yay burcu, yay etkili arkadaşlar için Mayıs ayı nasıl geçecek? Ee, Mayıs ayında neler yaşanabilir? Bunlara bakmak istiyorum. Ee, sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız olacak. Sevgili yükselen yaylar, kendi burcu ya da e, ay burcu yay olan arkadaşlar için detaylı kapsamlı şekilde bir yakın gelecek, bir Mayıs ayı bakalım, inceleyelim. Ee, sizlere neler getirebilir ya da e, ister istemez hani Mayıs ayında neler göreceksiniz? Birlikte bakıp görelim istiyorum. En güzel enerjilerle diyelim. Şöyle bir başlayalım. Kartlarımızı da açalım. Tabii ki bu bir kolektif açılım. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana danış, bireysel danışmanlık alabilirsiniz demek istiyorum. Şimdi burada baktığım zaman çok net bir şekilde şunu görüyorum sevgili yaylar. Bilhassa ikizler kova terazi etkisi taşıyan, yani yükselen kendi burcu ay burcu ikizler kova terazi olan ya da ikizler kova terazi özellikleri nedir derseniz, tabii ki burada değnek onlusu olduğu için ve kılıç yedilisi negatif özelliklerini taşıyan, yalancı, dengesiz, eğlenmeyi seven, belirsizlikler yaratabilecek e, ya da bir şekilde e, kendi hani konforuna çok fazla önem veren ya da bir şekilde hani özellikle bazı e, kötü alışkanlıklara, kötü davranışlara meyilli. İşte bunlar ne olabilir? Kötü alışkanlıklar dediğimiz hepinizin bildiği alışkanlıklar olabilir. Erkekler için kadın düşkünü, kadınlar için erkek düşkünlüğü olabilir. Flörtöz enerjiler olabilir. Bunun haricinde e, bir şekilde hani mitomanik, yalan söylemeye çok bağlı insanlar olabilir. Bu tarz e, kötü alışkanlıklara da sahip. Yani bir şekilde baktığımızda bu özellikleri çok fazla eğlenmeyi vesaire çok seven enerjilerde olan e, kişiler aslında burada karşımıza çıkıyor. Ve kılıç yedilisi kartına baktığım zaman net olarak söyleyebilirim ki şu an aslında hayatınızın genel anlamda gidişatını bu tarz insanların çok fazla kısıtladığını görüyorum. Yani aslında şöyle söyleyebilirim. Sürekli olarak sizle ilgili konuşan bir insan olabilir. Sürekli olarak sizin enerjinizi etkilemeye çalışan bir insan olabilir. Bu tabii ki kimileri için e, kolektif bir açılım. O yüzden söylüyorum. Kimileri için aşk hayatındaki bir insandır. Kimileri için aynı evde olduğu ailesinden, çevresinden bir insandır. Kimilerinin arkadaşıdır, eşidir, dostudur. Kimilerinin de iş çevresinde ya da yakın çevresinde parasal konularıyla, maddesel konularıyla alakalı onları kısıtlayan insanlar olabilir. Ama bu özelliklere sahip bir insan e, ve tabii ki en başta haritasında ikizler kova terazi baskın olabilir. Değilse bu özellikleri taşıyan bir insan Kılıç yedilisiyle hayatınızı çok çok negatif etkiliyor ve kılıç yedilisi kartıyla aslında sizin için kısıtlayıcı etkiler, sınırlayıcı enerjiler, değnek onlusu kartıyla birlikte baktığımda üzerinize binen e, yükler, önünüzü görememe durumu. Bakın burada sıkıntılar, değnekler nedeniyle önün görülememesi gibi ve kendi hayatınızı kendinizi yaşayamamanız, kısmetinize, iyiliklere, iyi enerjilere ulaşamamanıza sebebiyet veren bir kişi olarak karşımıza çıkıyor. Ve burada e, sevgili ikizler, kova, terazi e, enerjili olan bu kişilerle alakalı baktığımda aslında zaten ya da demin saydığım özelliklere sahip bu kişileri az çok bu videoyu izlerken kafanızda hani tasvir edebileceksiniz. Bu hem bir kadın olabilir hem bir erkek olabilir. Hiç fark etmez. Ama en nihayetinde baktığım zaman aslında bu kişi her kimse üzerinize çok fazla yük bindiriyor. Sürekli olarak sizi konuşuyor. Sürekli olarak aslında hayatınızın enerjisini bitiriyor. Yani hayat enerjinizi bildiğiniz sömürüyor diyebiliriz. E, kaba tabirle baktığımız zaman. Şimdi burada özellikle değnek onlusu kartıyla şöyle söyleyebilirsiniz. Ya ben e, aslında örneğin bu insan aşk hayatınızdadır ama ben parasal konularda da çok sıkıntı yaşıyorum. Ya da bu insan iş çevrenizde olan hani böyle bencil bir insandır. Kendi karını, çıkarını, zevkini, eğlencesini düşünen bir insandır. Ya da hani bunun haricinde e, baktığımız zaman parasal gündemlerinizde olan bir insandır ama siz diyorsanız ki benim evimde huzursuz, sağlığım etkileniyor, yani aşk hayatım etkileniyor. Kısacası baktığımız zaman güncelde ya da eskide tanıyor olabileceğiniz ki inşallah eskidendir, bu tarz bir insan nedeniyle üzerinizde çok büyük bir yük olduğunu ve enerjinizin çok fazla sadece o kişinin olduğu konum alan dahilinde değil, enerji alanı dahilinde değil, farklı konular, farklı gündemler çerçevesinde de çok fazla e, kısıtlanmakta olduğunu görüyorum. Bu yüzden e, bana kalırsa sevgili e, değerli, e, çok çok değerli diyelim yay etkili arkadaşlar, aslında bir arınma ihtiyacınız var. Yani bu insan hayatınızdan gitmiştir, etkisi kalmıştır ya da hala çevrenizde olabilir. Fakat burada baktığımızda kılıç yedilisi kartıyla birlikte e, yaptıkları bu arada çoğunun farkında bile olmayabilirsiniz. Gerçekten hayat enerjinizi çok çok kısıtlıyor. Yani çok fazla zirvede olabilme şansınız varken aslında Mayıs ayında bunu daha net göreceksiniz. Özellikle ilk bir iki haftası içerisinde sizi dibe çeken ya da sizlerin enerjisini hani kısıtlayan potansiyeller vermekte olan bir kişi, bir enerji alanı yaratıcısı olarak bu tarz bir insan karşımıza çıkıyor. Ve burada özellikle baktığımız zaman sizleri maalesef çok fazla düşürdüğünü görüyorum. Hemen şöyle devam edelim.
Evet, Azize kartı, Kılıç altılısı kartı, Kupa altılısı kartı ve kupa ikilisi kartı. Şimdi bu ay içerisinde özellikle sanki bir insanla konuşma yapacaksınız. Bu tabii ki bireysel danışmanlık almak da olabilir. Bizlerle yaptığınız açılımlar da olabilir. Bunun haricinde yine Mayıs ayı içerisinde sevdiğiniz, çevrenizde bulunan bir insan olabilir. Aşk hayatınızda yeni bir insan istiyorsunuzdur. O dahil olabilir. Yeni bir iş görüşmesi vesaire olabilir. Yani o sorunlu alan, sorunlu kişinin bulunduğu e, enerji alanı ile ilgili olarak sizleri arınmaya götürecek bir takım hareketlilikler yaşamak üzere olduğunuzu görüyorum. O yüzden hani bana kalırsa çok sevgili, çok değerli yay etkili arkadaşlarım, bu etkiyi artık geride bırakabileceksiniz. Yani artık burada biraz daha Azize kartı ile birlikte sizlerin yüceldiği, belki o kişilerin düştüğü, belki o kişilerin tamamen hayatınızdaki görevini tamamlayıp hayatınızdan çıkıp kaybolup gittiği bir döngü içerisinde doğru ilerleyeceksiniz. Ve burada baktığımızda aslında tabii ki onların hayatınızda etkilerinin azalması, kupa ikilisiyle bu yapacağınız görüşme, konuşma sizler için çok etkili, farkındalık kazandıracak cinsten olacak. Ve baktığım zaman aslında Mayıs ayı içerisinde sizlerin hayat enerjisini sömüren bu kişiden, farklı alanlardan da rahatlamalar, arınma enerjileri sizlere getirecek bir konuşma olacak. Ve kupa altılısı huzurdur. Yani haneniz huzurda olacak, kalbiniz içinde huzurda olacak. Artık hani ayak bağı dediğimiz sizleri kısıtlayan insanlar, sizleri kısıtlayan durumlarla alakalı gerçek anlamda tam anlamıyla böyle bir e, rahatlama dönemi ve rahatlama döngüsü içerisinde kendinizi taşıma imkanı bulacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden hani e, burada benim sizlere naçizane tavsiyem, e, derdiniz, sıkıntınız varsa çok kendi içinize kapanmayın. Dediğim gibi bu bireysel danışmanlıklarla da olur. Çevrenizde bir insan vardır. Onu içinize açabilirsiniz. Ya da kılıç altılısı ve Azize kartı aslında şu etkiyi de verir. E, bir yerlere seyahat edebilirsiniz, dışarı çıkabilirsiniz, sosyalleşebilirsiniz ama bol bol aslında Mayıs ayı içerisinde kafa dağıtma, e, farkındalıklar kazanma ya da hani enerjisel anlamda sizler için arınma temaları, sizler için bir şeylerin e, tam anlamıyla aslında daha iyi gitmesi adına kendinize moral motivasyon katmak adına Mayıs ayı çok faydalı olacak. Ama aslında kupa ikilisiyle iletişim kurun. Lütfen sosyalleşin. Yani e, bu kötü insan belki de birçoğunuzu hayata küstürüyor ya da enerjisel anlamda sizi pek çok şeyden koparıyor ama e, durmadığınız takdirde Mayıs ayı sizler için aslında e, çok önemli bir dönüm noktası olacak. E, sizler için gerçekten çok önemli bir e, hani böyle kendinizi kurtarma noktası olacak diye düşünüyorum. O yüzden baktığımız zaman ister istemez sanki sizler için Mayıs ayı ile ilgili rahatlama, Azize Kupa Altılısı gibi kartlarla kafanızı daha dingin konuma getirme ihtimali sunacak. Evet, kılıç üçlüsü, Kupa Prensi, Şeytan kartı ve parası kartı. Evet, çok fazla düşünmek sizleri üzmekte olabilir, kalbinizi kırmakta, kendinizi yormakta, yıpratmakta, gözyaşları içerisinde olmakta olabilirsiniz. Ama parası kartı ve Kupa Prensi artık biraz daha hani altın tepside bir şeylerin size de sunulacağı, o yüzden artık kısmetinizin yavaş yavaş açılacağı ve şeytan kartı ile birlikte düşünmekten, bu kişilerin enerji alanına takılı kalmaktan veya bir şekilde sizler arındıkça aslında rahatlamalarla kendinizi bir şeylerden uzaklaştırmaktan e, mütevellit sizleri rahatlatacak. Daha iyi konuma geleceksiniz. Bundan uzaklaştıkça, bu tarz enerjilerden koptukça artık parasıyla hayatınızda bu ay içerisinde köklü adımlar atacaksınız. Tabii ki şunu da söyleyeyim. E, bu ay aslında şeytan kartı ve parası şu etkiyi de verir. Ee, uzun süredir yaptığınız şeylerden kopma. Yani nedir? Ee, bu insan, atıyorum hayatınızdaki insandır, bu kişiden ayrılırsınız. Ya da örneğin kötü alışkanlıklarınız vardır, bırakırsınız. Tabii ki bu parantezi de açalım. Bildiğiniz kötü alışkanlıklar ya da bunun haricinde e, bir süredir hani toksik düşüncelere sebebiyet veren bir alandasınızdır. Bir kişiyle enerjisel anlamda örtüşmektesinizdir. Bunlardan tamamıyla aslında Kupa Prensi kartı ve Kılıç Üçlüsü e, sizlerin biraz daha artık ruhsal anlamda, içsel anlamda, manevi anlamda rahatlamalarınızın çok kısa bir süre içerisinde başlayacak olduğunu e, gözler önüne sermekte. O yüzden bu Mayıs ayı sizler için mutluluk getirecek. Ama tam olarak nasıl kurtulacağım, nasıl olacak derseniz tabii ki Mayıs'ın akabinde hani birkaç hafta daha sürebilir. Mayıs ayının ilk bir iki haftası sıkıntılı, sancılı geçebilir. Ama ben bilenler bilir, her zaman net tarih vermekten yanayım. Bunun için de Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana danışıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama pek çoğunuz aslında hadi Haziran'ı da sorunlu görürsek Temmuz ayının yedisine kadar, onuna kadar, ilk haftalarına kadar e, arınmalarınızı, rahatlamalarınızı, rahatlama enerjilerinizi gerçekten tamamlayacaksınız ve artık kendinizi daha dingin, daha huzurlu bir enerji alanı içerisine taşıyacaksınız diye düşünüyorum. Hemen e, farklı bir desteden destek alalım. En güzel enerjilerle diyelim bakalım bu kartların e, mesajı bizlere ne yönde olacak? Denge. Diyoruz ya, ruhsal denge. Yani bir durumdaki duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu yakalamak. Artık iç huzurunuz, hayatınıza gelmesi gereken o dengeyi yakalayacaksınız. Bu kadar olur. Ahenk kartı. Akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalama. Ilımlı yaklaşımlar iyi geçirme. Yani artık rahatlayacaksınız. Artık böyle hayata kendinizi daha çok adapte olmuş hissedeceksiniz. Ve aslında kendinizi Düşmüş, yorgun hisseden, enerjisel anlamda bitkin olan enerjiden alıp yeni insanlarla, yeniliklerle, yeni durumlarla belki de artık çok fazla rahatlayacaksınız. Burada tabii ki kayıplarınız olabilir. Bu kartın dediği gibi kendisine ait olanı yitirmek, maddi ve manevi kayıplar, yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması. Bu son cümle çok önemli ve olumlu bir cümle aslında. E, derin anlamına baktığımız zaman. E, hemen bir de konuşma kartı almak istiyorum. E, net cümleler alacağız. E, tabii ki özel açımlarda da çok sevdiğim bir karttır. Bakalım e, bu kartların mesajı ne olacak? Aklınızda bir insan varsa yukarıdaki kişi olabilir, farklı bir kişi olabilir. Ondan bir mesaj. Benim gözüm aydınlansın dediğiniz alanla ilgili bir mesaj. Evrenden size gelecek, sizden evrene, dış dünyaya gidebilecek bir mesaj diyelim. Şu birinci kartımız. Şu da sevgili yaylar için ikinci kartımız olsun. Sizlerden ricam lütfen iyice odaklanın ve yorumlarda niyetlerinizi alalım. Hani birinci kartı seçiyorum, ikinci kartı ya da her ikisini de seçiyorum e, şeklinde yorum yaparsanız kartların enerjisini artırır, totemlemiş olursunuz. Şöyle kısaca bir kartlarla baş başa bırakayım. Hem yorumlarda niyetlerimizi alalım hem de e, kendimiz en doğru seçime odaklanıp yapalım. En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartı seçen arkadaşlar için en kısa sürede beklediğin gibi bir adımla sana geleceğim. Beni bekle. Yani artık beklentileriniz karşılanmaya başlıyor. Ne mutlu sizlere diyelim. İkinci kartı seçen arkadaşlar, eski ilişkilerimde karşı tarafın aileleriyle sorunlar yaşadım. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutuyor. Tabii ki evlilik duygusal anlamda mesajlar vardır ama insanlardan, aileden, yakın çevreden alınan problemler. Bu tarz problemli enerjileri de yine gündeme getiren bir karttır. Yorum yapan, kanala abone olan, beğenen herkese şifa olsun. Net tarih daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdilik çok çok öpüyorum. En kısa zamanda tekrar görüşmek dileğiyle.